Gamer Balık karşınızda. Bugün inceleyeceğimiz oyun
Untitled Goose Game oynuyoruz. Gerçekten eğlence dolu, huzur dolu bir oyun olacağı benziyor. Kaza dönüşüyoruz, etrafta dolaşıyoruz. Her şeyi keşfedeceğiz, her şeyi kurcalayacağız gibi görünüyor. Şunu açalım bakalım. Çeşmeyi açtık, etrafı suluyoruz. Evet, çiçeği de aldım. Oo, bahçıvan bize geliyor. Şöyle biraz uzaklaşalım. Reçeli kurtarabilecek miyim? Piknik için. Bunu piknik için yapıyorum. Evet, arkamdan geliyor. Bakalım peşimden gelecek mi? Eyvah. Ah, galiba kurtardık. Tırmığı göle atma görevini de bahçıvan arkamdan gelmediğine göre tamamlayabileceğim. Evet, tamamlıyoruz. Biz oynamaya ve çeşitli görevleri yapmaya devam ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Gamer Balık kaçar.
Daha fazla oyun videosu için Balık TV'ye abone olmayı unutmayın.